Ben deliyim. Yorgun ve yalnızım. Kaldırımlara misafirim. Gecenin gözleri üzerimde. Denizin ortasında küçük bir adayım. Yüzme bilmem. Yüreğimi bir yere bırakmışım, bıraktığım yerden çok uzaklardayım. Kapıları kapatmışım üstüme, sürgüleri beynime çekmişim. Hey, sabreden derviş, bana da sabretmeyi öğretsene. Ben deliyim ama çok şey bilirim. Renkler ve zevkler hiçbir şey ifade etmez bana. Sonların başladığı yerden başlangıçların son bulduğu yere gidiyorum. Kara bir tren gibiyim yani. Bir istasyondan bir istasyona, hep aynı raylar üzerindeyim. Ben deliyim. Yağmurun yağması benim için romantik değildir. Ben kurşun yağmurlarını bilirim. Benim güneşim batmaz, dünyam dönmez. Ayım hep mehtap halindedir. Rüzgarlarım doğudan eser. Kadehime doldurduğum hüzünle sarhoş olurum. Mezem ise bir dilim umut. Ezbere bilirim yaşamayı. Yaşarken savaşmayı. Ben deliyim. Benim mevsimim değişmez. Sadece bahardır. Kuşlardan sadece güvercini bilirim. Yüreğim kanatlarıyla beraber çarpar. İnsanlardan yalnız çocukları severim. Onları da büyüyünceye kadar. Ben deliyim. Benim tanrım yoktur. Bir çift göze, bir güler yüze taparım. Bulmacaya benzerim. Kimi zaman soldan sağa bir nota, kimi zaman yukarıdan aşağıya eski Mısır'da bir tanrıyım. Bağıra bağıra şarkılar söylerim. Sessiz sessiz şiirler yazarım. Bilmediğim yerlerin, tanımadığım kişilerin resimlerini çizerim. Ben deliyim. Kendimle sohbet eder, kendi kendime gülerim. Telefon kulübeleriyle kavga ederim. Asfaltın siyahında kaybolup düşüncelere dalarım. Çıkmaz sokaklarda kendimi ararım. Bir de güzel hayaller kurarım. Sonra hayallerimle beraber suya düşerim.
Ben deliyim. Çayım 8 şekerlidir. Sigara üstüne sigara yakarım. Parayı sevmem ama para için çalışırım. Çalışırken annemi düşünürüm, ağlarım. Alnımın teri gözyaşlarıma karışır. Babamın otobüsüyle geçmişe yolculuk yaparım. Ninemin masallarıyla annemin radyodan ezberlediği sanat müziği şarkılarını hiç bıkmadan defalarca dinlerim. 4 yaşında aşık olduğumu, ablamla vardiyalı kullandığımız çadır bezinden çantayla okula başladığımı görürüm. Sonra babamın başımı hiç dayamadığım omuzlarında uykuya dalarım. Rüyalar görürüm. Uyandığımda hiçbirini hatırlayamadığım. Ben deliyim. Güzel bir yaşam benim için anlam taşımaz. Ben köyleri ve yürekleri yakılmış insanlar görürüm. Kimsenin düşmanı değilim. Kimseye dost olmadım. Ben yabancıyım bana. Söyleyemediğim düşüncelerim vardır. Her akşam ayrı bir meydanda Atatürk heykelinin karşısında olmayan aklımı dar ağacına asar, ipini çekerim. Ben deliyim. Ben buralara ait değilim. Dağları sırt sırta vermiş bir ülkem, surlarla çevrili bir şehrim, 12'den sonra volta attığım caddelerim, kızıl sakallı bir dayım, bir de kara saçlı yarım var benim. Ben deliyim.